Evet, Musab'la Mehmet Ali'nin penaltı challenge'ına geldik sıra. Kalede Mehmet Ali. Güzel. Mehmet Ali nasıl geçer sence?
Yenerim.
Aa, büyük bir iddia. Mehmet Ali yenerim diyor. Hadi Musab bir. Devam. Şu an ısınma turları olarak kabul ediyoruz. Evet, gol. Devam et. İki tane daha penaltısı kaldı. 5 penaltıdan 3'te şu an 1 attı. Mehmet Ali güzel kurtardı. Efendim? Kale küçücük değil yani kaleci de küçücük. Mehmet Ali kaledesin. Gol mu? Evet, 5'te 2. Evet, şimdi Mehmet Ali atıyor, Musab kalede. İlk şut ısınma olarak kabul ediyoruz. Evet. Kurtardı. Heyecan yapma. Mehmet Ali, biraz kendine yakışanı yap lütfen. Son iki. Evet, son iki. Şu an 4'te 0. Mehmet Ali'ye yakışmayan bir performans yaşı gördük. Bakalım Mehmet Ali. Hadi bakalım. Bence sağ taraf boş. Aa. Pardon. Başla Musab. 3 free kick. Güzel. Beklet. Evet. Kurtardı. 2'de 1.
Bekle. Evet, kaleci. Gol. 2-2. Mehmet Ali, sıra senin. 1. Elini Mustafa Bey, el cepte kalecilik olmaz lütfen. Bir ciddiyet istiyoruz. 2. İtiraz yok. El cebinde olmayacak, konsantre olacaksın.
Geri çek topu. Geri çek topu.
Mehmet Ali 3. Mehmet Ali bu oyunu kazandı. Şimdi üst direğe topu vurma oyunu oynayacağız. Şuraya topu 5 şut atacak her ikisi. 5 şutta en çok direğe isabet ettiren kişi kazanan olacak. İlk Musa Mumir başlıyor. Musa Mumir, hazır mısın? Efendim?
Evet.
Evet, başlayabilirsin. Olmadı. Mehmet Ali'ye at sen topu. Mehmet Ali devam. Yani şimdi daha batmadan ayakkabım uygun değil, saha zemin uygun değil, kale direğe uygun değil. Bahane kabul edilmiyor lütfen. Oo. <laughs> Mehmet Ali 1, Musa Mir 0 oldu. 1-0 devam ediyor. Alt direk kabul edilmiyor. Devam. Son şut. Az farkla kaçtı. Musa Mir'in son şutu. Atarsa berabere. Musa Mir, Yusuf Dikeç gibi eli cebinde oyun oynuyorsun ya.
Evet.
Mustafa Mir direkleri karıştırdı. <laughs> Tek pas oyun oynuyoruz şimdi. Başla Mustafa Mir, tek pas. Mustafa Mir yerden, ayak havadan kaldıranı kabul etmiyorum. Yerden tek pas ayağa. Biraz hızlı oynayın. Devam. Böyle bir şey yok diyen Mustafa bir şey Mehmet Ali pardon biz arkadaşlar. Evet, ısınma turları bitti. Şimdi çift kale maçı yapıyoruz. Mehmet Ali Mustafa Mir'e karşı. Ben Mehmet Ali'nin kalecisi oluyorum. Mustafa Mir tek başına oynayacak. Kalesi şurası. Mehmet Ali'nin kalesi burası. Ben kalede olacağım. Şimdi başlıyoruz. Mehmet Ali, Mustafa Mir tek olduğun için top sende başlıyor. Başla. Mehmet Ali al topu. Evet. Mustafa Mir git.
Maç bitti.
Evet. Gol attı Mustafa Mir. Ben görmedim çektiğim için. <laughs> Ver Mustafa. Devam ediyoruz. Mehmet biraz daha oyun oynayalım. Hadi bakalım. Mehmet Ali. Pasa çık. Mustafa Mir gel. Gel bakalım alabilecek mi? Devam, devam. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Mustafa Mir bu kadar kibarlığa gerek yok. Duvarlarla paslaşıyor Mustafa. Ve gol. Mehmet Ali koş. Ve gol.
Fizik olarak Musab daha geniş olduğu için kardeşine topu koruyabiliyor. Tabii ben de Mehmet Ali'nin arkadaşı. Aa.
Maçı çoktan bitirdim.
Devam et. Musab, Mehmet Ali koş. Mehmet Ali koş. Evet. Evet. <laughs> Geliyor Musab. Musab'ı tutun, sert vuruyor. Mehmet Ali koş. Son gol. Gol atan kazanacak. Hadi. Evet. Musab mı? Mehmet Ali şu an bir suçlu arıyor ve suçlu olarak da beni gördü. Hadi Mehmet Ali vur. Evet, geçemedi. Acaba bunun suçlusu kim diye düşünüyorum şu an ben. Devam et. Devam, devam, devam. Mehmet Ali kim suçlu? Suçluyu ara. Musab geliyor. Çok sert geliyor. El kol her şeyi kullanıyor. Hayır. Birebir oynuyorlar. Tek gol üzerine, tek gol üzerine atan kazanacak. Mehmet Ali yenilerek yenilgiye duymuyor. Hadi bakalım Musab. Mehmet Ali hadi. Evet, bu ne oldu? Bu ne oldu Mehmet Ali? Evet, Mehmet Ali yenilgiye duymuyor. Artistik hareketler, şovmen hareketler. Evet, duvarla paslaştı ama fiziği yetmedi top alma. Evet, çok güzel top çaldı. Harika. 1-1, 1-1. Atan kazanıyor dedikçe Efe. Mehmet Ali bir şeyler yapıyor ama bir anlam veremedim. Musa Mir faul yapıyorsun. Evet. Hayır, faul. Musab kaleye baktı, Mehmet Ali'ye bir baktı, şöyle bir baktı, geçerim dedi ve maçı bitirdi.